Herkese merhaba. Proprioseptif nöromüsküler fasilitasyon veya diğer bir ismiyle P N F dersi. Fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü öğrencilerinin sıklıkla zorlandığı bir derstir. P N F dersinde bilinmesi gereken önemli noktalar nelerdir ve sınavda çıkması muhtemel noktalar hangileri? Gelin bunlara hep birlikte bir bakalım. Öncelikle bir kitap tavsiyesinde bulunmak istiyorum. Piyasada pek çok kitap var ama ben kendi kullandığım ve memnun kaldığım kitabı size de tavsiye edebilirim. Hipokrat Kitabevi'nin yayımlamış olduğu iki bin on sekiz yılında basımı gerçekleştirilmiş olan altıncı baskıya ait P N F Teknikleri kitabını gönül rahatlığıyla edinip kullanabilirsiniz. Çok güzel bir kitap. Bilinmesi gereken noktalar. P N F tekniklerinde temel işlemler mutlaka bilinmelidir. Burada pek çok başlık vardır ama bilinmesi gereken en önemli başlıkları biz sizler için seçtik. Özel teknikler ve uygulanışları mutlaka bilinmelidir. Özel tekniklerin her birine detaylı bir şekilde çalışılmalı ve tekrar tekrar bir daha bakılmalıdır. Hareket paternleri nelerdir? Bunlar dört başlık halinde incelenir. Skapula pelvis, üst ekstremite, alt ekstremite, baş, boyun ve gövde paternleri tek tek bilinmelidir ve bu paternler sıklıkla tekrar edilmelidir. Son olarak sınavda çıkması beklenen bir diğer muhtemel nokta özel tekniklerin kullanım amaçlarıdır. Bu amaçları dikkatle çalışın lütfen. Öncelikle temel işlemlerle başlayalım. Burada pek çok başlık vardır ama en önemli üçü budur. El tutuşları, fizyoterapistin pozisyonu ve sözel emirler nasıl yapılması, nasıl durulması ve nasıl gerçekleştirilmesi gerektiği noktasında dikkatle çalışılmalıdır. Özel tekniklere bakacak olursak, özel teknikler ana başlık olarak iki ayrı başlığa ayrılır. Fasilitasyon teknikleri ve inhibisyon teknikleri. Fasilitasyon teknikleri de iki ayrı alt başlığa ayrılır. Odaklaşma teknikleri ve antagonistin zıttı teknikleri. Bu başlıklar altında bulunan özel tekniklerin hepsi ayrı ayrı çalışılmalıdır. Bu teknikler nasıl uygulanır? Hangi paternler ne şekilde kullanılabilir? Ve bu tekniklerin kullanım amaçları nelerdir? Bunlar tek tek bilinmelidir. Son olarak paternlere bakacak olursak. Paternler P N F dersinin temelini oluşturur ve kafanızda iyice oturtmanız gerekir. Bunun için paternleri günlük hayatta yaptığınız hareketlere benzetebilirsiniz. Yani bir paterni kılıç çekme hareketine benzetmek gibi veya bir başka paterni futboldaki plase vuruş hareketine benzetmek gibi hareketleri bir günlük hayatta kullandığınız harekete benzetebilirsiniz. Unutmayın, paternler nankördür. Sıklıkla karışır ve karıştırılır. Unutmamak için sık sık tekrar edin ve uygulama yapın.
Bir diğer nokta, sınavlarda daha çok üzerinde durulan ve daha çok soru çıkan yerler üst ve alt ekstremite paternleri ve bu paternlerle birlikte kullanılan özel tekniklerdir. Buralara özellikle dikkat etmeniz gerekir. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize mutlu günler diliyorum.